Herkese merhabalar. Bugün 380 metrekare arsa içerisinde 3+1 tek katlı geniş kullanım alanlarına sahip bir villamızın tanıtımına geldik. Köşe konumdayız. Sol tarafımız yeşil alan, şerefiyeli bir ev. Artı buranın vasfı ticari olarak da geçmekte. Yarın bir gün burayı aldığınız zaman etrafta market alanları da var. Burayı bir eczaneye, markete veyahut da başka bir şekilde kiraya da verebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evimizin fiyatı 9,5 milyon. Şu an arsalara istenilen fiyatta. Hemen arka tarafımızda aynı metrajda bir arsaya 9 milyon 500 bin diyor. Yan tarafımızdaki arsanın da fiyatı 9 milyondan satılık. Biz size burada hali hazırda bitmiş sıfır bir evi takdim ediyoruz. Fiyatı 9,5 milyon. Ufak tefek eksikleri var. Mal sahibinin aciliyeti vardı. O yüzden satıyor. Yarın bir gün pazarlığa oturduğunuz zaman da rahat bir şekilde burada hayırlı olsun diyebileceğiniz bir alanda. Mevki olarak Salı günü kurulan Akbük Sent Barajı'na çok yakınız. Denize 1 kilometre mesafede. Hemen sol tarafımızda 100 metre bir market alanı, artı etrafımızda kurumsal marketlerde mevcut. Arsamız dediğimiz gibi 380 metre ticari olarak da geçmekte ve kıymetli bir arsa dedik. Geniş bahçe kullanım alanlarınız mevcut. İster bu kısma, isterseniz de bu kısma havuz alanı yapabilirsiniz. Kapı girişimiz hemen burası. Güzel bir yaya kapısı buraya yapabilirsiniz. Yani bunları ücreti mukabilinde siz yapacaksınız. Şu an biz size ne gösteriyorsak siz onu almış olacaksınız. Otopark kısmımız hemen bu kısımda. Şöyle gördüğünüz gibi buraya bir kapalı otopark da yapabilirsiniz. Açık olarak da kullanılabilir burası. Bir otopark kapısı gelecek buraya. İsterseniz onu entegre olarak, isterseniz de elinizle açma kapama şekilde yapabilirsiniz. 4-5 tane zeytin ağaçlarımız mevcut. Geniş bahçe alanlarımız var. Tek katlı ev arıyorum isteyenler için de güzel bir fırsat. Artı şu an bunun çatısı kapalı ama üstü betopan yapılmış. İleride isterseniz üstüne bir kat daha çıkabilirsiniz. Emsal etrafımızda villalar bulunmakta ve güzel villalar bulunmakta. Burada çoğu yapılan villaların hepsi sıfır yapı, yeni yapı villalar bölgesi. Bahçe kullanım alanları böyle gördüğünüz gibi çok geniş. Arka tarafa doğru böyle devam etmekte. Yerden ısıtması da mevcut. Camlarımızın elektrikli pancurları da var. Binamızın dış cephesi burada ince sıvıyla yapılmış. Isı pompası veyahut da kat kalorifer tesisatı koyacak yerim alanda burası. Artı bir de buranın şöyle mantolaması da yapılmış. Üstüne ince sıvı yapılmış. Şöyle küçük yol yapılmış ama tabii burada yürüyemezsiniz. Buraya aldığımız zaman bir 60'a 120 yatay şekilde seramiği buraya monte ettiğimizde rahat bir yürüyüş yollarınız olacaktır. Bahçeyle haşır neşir olmayı sevenler için de gerçekten çok geniş bahçe alanları. Şöyle ne güzel köy evi gibi, merkezde bir köy evi diyoruz. <laughs> Fiyatı 9,5 milyon, pazarlığı mevcut. Hemen yan tarafta ve arka kısımda bulunan arsalarımızın fiyatı da bizim evimize istenilen fiyatta. Ara caddede bir konumdayız. Merkeze yakın bir yerdeyiz. Etrafımızda camimiz de var. Ve şöyle de izah edeyim. Şu kısmımızdan Deniz manzarasına da burada hakim olabilirsiniz. Yani şu mesela ağacımızın dibinde veya işte otopark alanında havuz olarak burayı kullanmadığınızda biz şuradan baktığımızda direkt zaten denizi görüyoruz ki yan tarafımıza bir ev yapıldığı zaman da hemen zaten 3 metre arkaya düşeceği için binanın oturumu şu önünüzdeki deniz manzarası da kapanmıyor. Yani kısmi de olsa gene bir manzaramız var. Ha şayet ikinci katı çıktığınız takdirde de gene bir deniz manzarası göreceksiniz. Bölgede yapılan bütün villaların hepsi yeni yapıldı. İçeri yavaş yavaş geçişimizi yapalım. Dediğim gibi yani bu kısmı veya bu kısmı ister havuz isterseniz de burada toprak peyzaj olarak kullanabilirsiniz. İçeri girdiğimiz zaman hemen şöyle geniş bir hol alanımız mevcut. Ben seni böyle kapıyı kapatayım istersen, rüzgar da esiyor. Şurada eski mal sahibinden kalma güzel bir ahşap, artık ya ayakkabılık veyahut da başka bir şekilde kullanabileceğiniz bir alanımız mevcut. Şurada bir de güzel sandukası var. Yani bunu evin içerisinde farklı değerlendirebilirsiniz. Bu kısma da güzel bir kendinize vestiyer alanı yapabilirsiniz. İçeri girmeden önce hemen genel banyo tuvalet alanını gösterelim. Bir tane gömme rezervuar, Hilton banyo lavabo takımız, tavan yükseklerimiz birazdan göreceksiniz gayet iyi. Viza marka burada gömme rezervuar kullanmışlar. Şu kısma çamaşır makinesi geleceğiniz alanda burada kapılarda kaplama olarak leke yapılmış. Gel bakıp salon alanına geçelim. Böyle kocaman devasa bir salon alanımız mevcut. Şu mutfak alanının büyüklüğüne bakar mısınız? Annelerimiz, ablalarımız genelde böyle kocaman mutfak istiyor. Biz de bu zamana kadar, sen böyle mutfak gördün mü? <laughs> Bu zamana kadar böyle bir mutfak görmedik. Kocaman L şeklinde bir mutfak tezgahımız granit malzemeden yapılmış. Dolaplarımızın seviyesi yeterli seviyede. Şu kısma davlumbaz, elektrikli ocak zaten burada. Hani ileride isterseniz şu aralara da bir dolap alanı olarak da kullanabilirsiniz. Şuraya buzdolabı, mikrodalga fırın, normal fırın geleceği alan burası. Bulaşık makinesi, iki tane burada evyemiz. Evyelerde dediğim gibi granit, elektrikli panjurları ve PVC'lerimiz de antrasit renginde. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel ve dediğim gibi tekrardan söyleyeyim, arsanın vasfı ticari olarak da geçiyor. Arsası 380 metre, kıymetli bir arsa. 3 tane burada sıfır klimamız, bir tane de eski tip klimamız mevcut. TV ünitemizin yeri hemen buraya konumlandırmışlar. Salon alanını şöyle istediğiniz bir şekilde şöyle gözünüzü kapatıp hayal ettiğinizde istediğiniz bir şekilde burada dizayn edebilirsiniz. Şu orta kısma ada mutfak koyabilmeniz için bir elektrik tesisatı da sağ olsun mal sahibimiz yapmış. Fiyatı 9,5 milyon, güzel pazarlığımız da mevcut. Yani alışa gelmişin dışında bir salon alanı, tavan yükseklikleri dediğimiz gibi gayet iyi, artı tek katlı. Yani isterseniz de ileride burayı aldığınızda üst kata bir kat çıkıp alt katı komple kiraya da verebilirsiniz. Verebilirler mi? Arkadaşım da ona <laughs> sağ olsun. Salon kapımız hemen burası. Çift kanatlı bir salon kapımız mevcut. Hemen burada bir çamaşır odamız var. Isı pompası aldığınız zaman onunla cihazı almaya gerek yok. Onu da buraya zaten takmışlar. Termosifon, pardon, termosifon. Çamaşır makinesi de buraya gelecek.
Dediğimiz gibi ev komple yerden ısıtmalı. Yani çamaşır odası olarak burayı kullanabilirsiniz. Bir çamaşır kurutma makinesi, bir çamaşır makinesi, şöyle güzel raflar yaptığınız zaman işte deterjanınızı, kıyafetlerinizi buraya da koyabilirsiniz. Elektrik yoktu, açamadık ama artık gene bu kapalı havada bile güzel bir havamız mevcut. Şimdi bu katta bulunan yatak odası burası da. Ebeveyn banyo tuvaletimiz mevcut. Geniş güzel bir yatak odamız var. İki kişilik yatağın çok rahat girebilecek. TV ünitemiz burada. Sıfır bir klimamız. Dolap için gerek yok. Şöyle çok güzel bir dolap detayı yapılmış. Şuraya güzel bir aynalı şifonyer tarzı bir şey konumlandırılmış. Şuraya güzel bir tane berjer. Hemen burada bir banyo lavabo alanımız da mevcut. Ebeveyn banyo tuvaletli. Geniş bir banyo lavabo alanımız mevcut. Gömme rezervuar var. Hilton banyo takımımız. Şurada bir duş alabileceğimiz bir alan. Hani şuranın da artık kanadı yapılacak veyahut da bir duşakabin. Onu da mal sahibiyle konuşuruz. Pazarın içerisine sizin için dahil ettirmeye çalışırız. Denize 1-1,5 kilometre mesafede, semt pazarına çok yakın bir konumda, salıdan salıya kurulan semt pazarına, etrafımızda kurumsal marketler de mevcut. Evimiz tek katlı, 380 metrekare arsa payımız da var. Şöyle de izah edelim. Çok mantıklı bir takas olursa onu da burada mal sahibi sunarız, değerlendiririz. Yani hava gerçekten kapalı ama ev ışık alan, doğu batı cepheli bir ev. Tavan yüksekliğinin üstüne basa basa vurguluyorum. Gayet güzel. Oda zaten, odalar kocaman. İki kişilik yatağın, dolabın çok rahat girebileceği bir alan. Dediğim gibi de komple yerden ısıtması da mevcut. Ha şöyle ufak tefek masraflarımız var. Zamanında burası bir İngiliz abimize yapılmış. O da daha sonra satmış gitmiş İngiltere'ye. Şu an alıcısı tekrar satıyor. Küçük bir tadilat var ama şöyle hani fiyat size yüksek gelebilir ama şöyle izah edeyim. Bölgeyi gezdiğiniz zaman, bölgede bizim tanıttığımız arsa olsun, sarı ilanlardan baktığınız takdirdeki arsaların fiyatları gerçekten dudak uçurtan cinsten. Arsamızın metrajı 380 metre artı ticari vasfı. Dediğim gibi 9 milyon aşağı isteyen yok ve köşe şerefiyeli konum. Sol tarafımızda yeşil alan, denize de burada yürüme mesafesindeyiz. Etrafımız zaten komple villa yapılaşmaları artı yeni yeni daire yapılaşmaları da mevcut. Şu an projeden istenen daire fiyatları 5 ila 6 milyon bandında seyretmekte. Siz burada tam müstakil bir villaya 9,5 milyondan pazarlıklı bir şekilde sahip olabilirsiniz ve artısı dediğim gibi başta da üst katımız beton, bir kat çıkıp alt katı da kiraya verebilirsiniz. Genel banyo tuvalet alanımız burası, duş alanımız burası. Yani böyle 90-91 gelmez ama şöyle iki tek kanatta veya şöyle bir duşakabin alanı olabilir. Hemen burada bir cam alanımız mevcut hava alabilmesi için. Gömme rezerv var. Hilton banyo lavabo takımımız. Burada bulut rengi seramiklerimiz de mevcut dedik. Hemen tekrardan ufak bir tekrardan gezdirelim ve şuraya TV ünitemiz konulacak. Geniş güzel bir ev.
Dediğimiz gibi de ferah bir ev, tek katlı. Depremden burada tabii biz deprem tsunami dediler ama geçen gün bir arkadaş bir yorum atmış videoya da, abi demiş biz 15 gündür tsunami bekliyoruz da hala gelmedi. Herhangi bir sıkıntı biz de burada yaşamıyoruz. Ona da burada bir latife olsun diyelim. 380 metrekare arsamız var. Evimiz şu 2 artı 1. Başta 3 artı 1 dedim ama şu odayı yanlışlıkla çamaşır odasını ben gezdiğimiz halde bir oda sandım çünkü gerçekten kocaman. Arsası 380 metrekare. Artı ticari kullanıma da müsait. Üst kata bir inşaat yapabilirsiniz. Çok mantıklı bir takas olursa mal sahibine sunarız. Ufak tefek masraflarımız var. Sıfır bir yapı ama şu evi alıp hani evi yıkın, arsa daha çok değerli olacak ki artık yani öyle bir duruma denk geldik. Bulamayacağımız bir ev. Yani inşallah biz de sizi güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kameraman arkadaşı çok sağ olsun bu arada. Hoşça kalın.